Merhaba, bu videoda Çin oyun endüstrisinin son dönemde ürettiği en iddialı projelerden biri olan Where Winds Meet'i konuşuyoruz. Everstone Studio tarafından geliştirilen bu açık dünya aksiyon RPG bizi Song Hanedanlığı döneminin muhteşem atmosferine taşıyor. Oyunu yaklaşık 50 saat boyunca deneyimledim ve size hem teknik performansından hem de oynanış mekaniklerinden detaylıca bahsedeceğim. Bu inceleme boyunca hikaye spoiler'ı vermeden oyunun size sunduklarını ve sunmadıklarını objektif bir şekilde ele alacağım. Öncelikle teknik taraftan başlayalım. Çünkü bu oyunu oynamadan önce bilmeniz gereken kritik detaylar var. Where Winds Meet oldukça talepkar bir oyun. Ben oyunu oynarken yüksek ayarlarda 1080 piksel çözünürlükte ortalama 55-65 FPS aralığında oldukça stabil bir performans elde ettim. Ancak açık dünyada kalabalık bölgelerde, özellikle şehir merkezlerinde ve büyük çatışmalarda FPS 45'lere kadar düşebiliyor. Ray Tracing aktif olduğunda ise bu sayı 35-40 bandına iniyor. Dolayısıyla Ray Tracing'i kapalı tutmanızı öneriyorum. Oyunun minimum sistem gereksinimleri oldukça yüksek. En az GTX 1060 6 GB veya RX 580 8 GB, 16 GB RAM ve 100 GB boş disk alanı gerektiriyor. Optimum deneyim için ise RTX 3060 Ti ve üzeri bir kart şart. Konsol kullanılabilirliği hakkında bilgi vermek gerekirse, Where Winds Meet şu anda PC ve PlayStation 5 platformlarında mevcut. Xbox kullanıcısıysanız oyun henüz bu platformlarda bulunmuyor. PlayStation 5'te konsol özel anlaşması var ve bu özellik en az 6 ay sürecek. Yani Xbox versiyonunu en erken 2026 yılının ikinci yarısında görebiliriz. Eğer gelirse tabii. Geliştiriciler henüz net bir açıklama yapmadı ama Xbox portunu düşündüklerini belirtmişler. PS5 versiyonunda performans oldukça iyi. 60 FPS'te stabil çalışıyor ve Adaptive Trigger desteği dövüş deneyimini güzelleştiriyor. Ayrıca PC ve PlayStation 5 arasında tam crossplay ve cross progression desteği var. Yani iki platform arasında karakterinizi taşıyabiliyorsunuz. Optimizasyon konusunda mix durumdayız. Oyun güzel optimize edilmiş ama bazı alanlarda hala stabilite sorunları var. DLSS ve FSR desteği mevcut. Bu da orta segment kartlarda bile kabul edilebilir performans elde etmenizi sağlıyor. Ancak DLSS Quality modunda bile bazı detay kayıpları gözlemleniyor.
Şimdi gelelim oyunun belki de en çarpıcı yanına: görselleri. WhereWindsMeet görsel açıdan büyüleyici. Unreal Engine 4 ile geliştirilmiş olmasına rağmen oyun 2024 standartlarında bile etkileyici bir grafik sunuyor. Özellikle doğa tasarımı olağanüstü. Bambu ormanları, sisli dağ zirveleri, sonbahar yapraklarıyla kaplı antik köyler. Her biri ekran görüntüsü almak isteyeceğiniz detayda. Sanat yönetimi geleneksel Çin estetiği ile modern oyun tasarımını mükemmel harmanlıyor. Mimari detaylar, kostüm tasarımları ve silah modelleri tarihsel dokümantasyona sadık kalırken aynı zamanda görsel bir şölen sunuyor. Işıklandırma sistemi özellikle gün batımı ve gün doğumu sahnelerinde muhteşem. Dinamik hava sistemi sadece göz zevki için değil, oynayış üzerinde de etki yaratıyor. Yağmurda yüzey kayganlaşıyor, siste görüş mesafeniz azalıyor. Karakter modelleme kalitesi de yüksek. Ana karakterler ve önemli NPC'ler detaylı yüz animasyonlarına sahip. Efekt kalitesinden bahsetmemek olmaz ki base dövüş yeteneklerinin görsel efektleri harika. Her martial arts stilinin kendine özgü, ayırt edici efektleri var. Kılıç darbelerindeki enerji izleri, Gong Fu tekniklerinin parıltıları. Bunlar sadece gösterişli değil, oynayış açısından da hangi tekniğin kullanıldığını anlamanıza yardımcı oluyor. Where Winds Meet'in en güçlü tarafı tartışmasız dövüş sistemi. Oyun, Wuxia türünün klasik elementlerini modern aksiyon RPG mekanikleriyle birleştiriyor. Temel olarak 3 martial arts stili arasında seçim yapıyorsunuz: Tai Chi, Taiwa Sword ve Dual Blade. Her stilin kendine özgü combo zincirleri, özel yetenekleri ve oynayış dinamiği var. Dövüş sistemi parry, dodge ve counter mekanikleri üzerine kurulu. Dark Souls veya Sekiro'yu oynamışsanız hemen aşina olacaksınız. Ancak WhereWindsMeet buna özgün bir tat katıyor. Qigong sistemi. Bu sistem sayesinde dövüş ortasında duvarlarda koşabiliyor, havada asılı kalabiliyor ve akrobatik manevralar yapabiliyorsunuz. Ki yönetimi kritik. Her güçlü hamleniz ki enerjisi tüketiyor ve bunu savaş ortasında yönetmeniz gerekiyor. Timing ve strateji çok önemli. Button mashing sizi fazla götürmez, özellikle boss savaşlarında. Boss tasarımı etkileyici. Her major boss'un kendine özgü davranış kalıpları ve zayıf noktaları var. Bazı boss savaşları 15-20 dakika sürebiliyor ve gerçekten zorlayıcı. Silah ve armor sistemi derin. Yüzlerce farklı ekipman parçası var. Her birinin farklı statları ve set bonusları mevcut. Ayrıca crafting sistemi sayesinde ekipmanlarınızı güçlendirebiliyor ve özelleştirebiliyorsunuz.
Açık dünya tasarımına gelince, WhereWindsMeet size devasa bir oyun alanı sunuyor. Harita gerçekten büyük. Tam olarak keşfetmek 40-50 saat alabiliyor. Ancak büyüklük her zaman avantaj değil. Bazı bölgeler görsel olarak etkileyici ama content yani içerik açısından boş hissettiriyor. Fast travel sistemi mevcut ama yeterince yaygın değil. Bu da uzun yolculuklar yapmak zorunda kalmanıza neden olabiliyor. Side quest çeşitliliği orta seviyede. Bazı yan görevler ilgi çekici hikayeler ve karakterler sunuyor. Ancak çoğu git şunu öldür veya bunu topla formatında. Fetch quest oranı biraz yüksek. Ancak oyunun dinamik faaliyet sistemi arttı. Dünyayı keşfederken random karşılaştığınız olaylar, yol kenarında soygunculara yakalanan bir tüccar, iki martial arts okulunun çatışması, gizli bir tapınak, bunlar dünyayı daha canlı hissettiriyor. Mount sistemi var ve oldukça fonksiyonel. Farklı atlar farklı özelliklere sahip. Hız, dayanıklılık, savaş performansı gibi. Ayrıca atınızı özelleştirebilir ve geliştirebilirsiniz. Oyunda gizli bölgeler ve çözmeniz gereken şifreler oyuna derinlik katıyor. Bazı gizli alanları bulmak için gerçekten etrafı incelemeniz ve Qigong becerilerinizi kullanmanız gerekiyor. Hikaye tarafında WhereWindsMeet klasik Wuxia anlatımını benimsiyor. Song Hanedanlığı'nın son yıllarında geçen oyun, sizi bir martial artist olarak politik entrikalar, klan çatışmaları ve kişisel intikam hikayelerine sürüklüyor. Ana hikaye lineer değil. Seçiminiz hikayenin gidişatını ve sonunu etkiliyor. Karakter yazımı güçlü. Ana karakteriniz sessiz protagonist değil. Kendine özgü bir kişiliği ve motivasyonu var. Yardımcı karakterler de iyi geliştirilmiş. Bazıları gerçekten hatırda kalıcı. Diyaloglar ve cutscene'ler sinematik. Voice acting İngilizce ve Çince seçenekleriyle geliyor. Ben Çince ile oynamanızı öneriyorum. Çok daha otentik hissettiriyor. Dünya inşası detaylı. Oyun sizi Çin tarihine ve kültürüne derinlemesine sokuyor. Collectible'lar arasında tarihi fermanlar var ve bunları okumak gerçekten değerli. Hem oyunu öğreniyor hem de oyun dünyasını daha iyi anlıyorsunuz. Müzik ve ses tasarımı atmosfere büyük katkı sağlıyor. Geleneksel Çin enstrümanlarıyla yapılmış arka plan müziği hem epik anlarda hem de sessiz keşif anlarında mükemmel çalışıyor. WhereWindsMeet sadece single player bir deneyim değil. Co-op modu var ve arkadaşlarınızla birlikte dünyayı keşfedebilir, dungeonları temizleyebilir ve bosslarla savaşabilirsiniz. 4 kişiye kadar multiplayer destekliyor. Ayrıca PvP arenaları mevcut. Martial arts becerilerinizi diğer oyuncularla test edebiliyorsunuz. PvS dengesi şu anda mükemmel değil. Bazı build'ler açıkça daha dominant. Ama geliştiriciler aktif olarak dengeleme güncellemelerini yapıyor.
Oyun sonu içeriği olarak Challenge Dungeons, Raid benzeri boss karşılaşmaları ve Prestige level sistemi var. Ana hikayeyi bitirdikten sonra da oyunda yapacak çok şey var. Dönemsel etkinlikler ve güncellemeler düzenli geliyor. Bu da oyunu uzun vadede desteklenecek bir live service game gibi gösteriyor. Özetlersek WhereWindsMeet iddialı, görsel açıdan büyüleyici ve derin bir aksiyon RPG deneyimi sunuyor. Güçlü yönlerini saymak gerekirse muhteşem görsel tasarım ve sanat yönetimi, teknik ve tatmin edici dövüş sistemi, zengin karakter gelişimi, atmosferik ve immersive dünya tasarımı, güçlü hikaye anlatımı olarak sayabiliriz. Zayıf yönleri ise bazı optimizasyon sorunları, bazen kendini tekrar eden yan görevler, büyük ama yer yer boş hissettiren açık dünya. Bu oyun kimler için diye soruyorsanız, eğer Wuxia türüne ilgi duyuyorsanız, teknik dövüş sistemlerini seviyorsanız ve Çin kültürüne meraklıysanız WhereWindsMeet kesinlikle denemeniz gereken bir oyun. Ayrıca Open World RPG seven ve zorlu boss savaşlarından keyif alan oyuncular da bu oyundan zevk alacaktır. Kimler için değil diye baktığımız zaman ise eğer casual bir deneyim arıyorsanız, zorlu öğrenme eğrilerinden hoşlanmıyorsanız veya bilgisayarınız minimum sistem gereksinimlerini karşılamıyorsa bu oyun sizin için olmayabilir. Kişisel olarak Where Winds Meet'i içinde 50 saat harcadığıma değen, zengin ve tatmin edici bir deneyim olarak buldum. Henüz mükemmel değil ama gösterdiği potansiyel muazzam. Dedikten sonra bu videonun sonuna geliyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda WhereWindsMeet hakkındaki düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, iyi oyunlar.